Arkadaşlar merhaba. İkinci derste sizlerle yine birlikteyiz. Bugünkü dersimizde paralel doğrular arasındaki açıları işlemiş olacağız. Evet arkadaşlar, paralel iki doğru arasında belli açılar sorulduğunda bilmemiz gereken bazı kurallar var. Bu kurallar üzerinden gidersek soruları gayet basit bir şekilde çözeriz. Evet, bilgi köşemize bakacak olursak arkadaşlar, ne diyor bilgi köşemizde? Şekilli sorularda aşağıdaki kuralları bilmek işinizi epeyce kolaylaştıracaktır. Evet arkadaşlar, buradaki kuralları bilirseniz soruların birçoğunu rahatlıkla çözersiniz. Birinci kurala bakacak olursak arkadaşlar, U kuralı demiş birinci kuralımızda. Evet bakın, paralel iki doğru, D bir ve D iki doğruları birbirine paralel. Yana yatık U harfine benziyor arkadaşlar. Bakın şu şeklimiz. Bu yüzden dolayı U kuralı denmiş buna. Burada oluşan iki tane açımız var. Bakın X ve Y, ki biz bunlara karşı durumlu açılar diyoruz. U kuralında karşı durumlu bu iki açının toplamı arkadaşlar yüz seksen derecedir her zaman. Örneğin ben size X'i yüz kırk derece veriyorsam alt tarafta arkadaşlar Y'miz ne olacak? kırk derece olacak diyebiliriz. Evet, hemen ikinci kurala geçecek olursak kalem ucu kuralı demişiz arkadaşlar buna da. Burada da bakın kalem ucu kuralı dediğimizde aslında bu da bir U kuralıdır. üç tane açımız var arkadaşlar. üç açı olduğunda bu üç açının toplamı üç yüz altmış derece olur. Evet, X artı Y artı Z diyeceğiz. Yani arkadaşlar buraya artı bir tane de Z ilave edeceğiz. Toplamları üç yüz altmış derece olacak. Üçüncü kuralımız Z kuralı. Şekle bakarsanız zaten arkadaşlar Z harfine direkt benziyor bakın. İki doğru birbirine paralel olduğunda böyle bir Z harfi gördüğümüzde bakın şu içteki köşe açılarımız birbirine eşit olacak arkadaşlar. Burada X ve Y birbirine ne olacak? Eşit olacak. Burada hemen şurayı karalıyoruz. X eşittir Y'dir diyoruz arkadaşlar. Evet, diğer tarafa gelirsek bakın burada da geniş Z'miz var. Burada da aynı şekilde arkadaşlar köşedeki açılarımız yani X ve Y açılarımız birbirine eşittir diyeceğiz. Evet, üçüncü olarak bir M kuralımız var arkadaşlar. M kuralında da bakın sağa bakan X ve Y'nin toplamı sola bakan yani ortadaki açı olan Z'ye eşit olacak arkadaşlar. X artı Y'miz eşittir Z'dir diyeceğiz. Bir de arkadaşlar son olarak zikzak kuralımız var. Zikzak kuralında paralel iki doğru arasında bakın zikzaklar şeklinde doğrularımız var. Bu kuralı uygularken arkadaşlar önce açıların yönlerine bakıyorsunuz. Bakın X sağa bakıyor, Y sağa bakıyor, Z de sağa bakıyor. B sola bakıyor, A da sola bakıyor. Ne diyoruz arkadaşlar? Sağa bakan açıların toplamı sola bakan açıların toplamına eşit olacak.
X, Y ve Z'nin toplamı eşittir diyeceğiz arkadaşlar. A ile B'nin toplamıdır diyeceğiz. Evet, burada önemli bir notumuz var. Notumuza dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi biz birçok soruyu buradaki kurallara göre çözeceğiz. Ama not bize ne diyor bakın. Sorularda yukarıdaki kurallardan herhangi biri yoksa ekstra paralel çizerek kuralı kendiniz oluşturabilirsiniz diyor. Bu önemli arkadaşlar. Eğer sorularda direkt burada verdiğimiz kurallardan birini göremiyorsak ne yapacakmışız? Ekstra paralel çizerek kendimiz soruyu bu kurallara benzeterek çözmeye çalışacağız. Evet, isterseniz örneklere geçelim. Bakın birinci sorumuzda hemen şekle baktığımız zaman hangi kural var diye arkadaşlar önce bir düşünüyoruz. Burada bakın iki tane U kuralımız var. Bir tanesi arkadaşlar şu kırmızıyla çizdiğim U kuralı. Bir de arkadaşlar siyahla gösterelim bakın. Bir tane de şu büyük U kuralımız var. Evet, öncelikle büyük U kuralına bakalım arkadaşlar. Büyük U kuralına bakarsak şuradaki açımız bakın yüz sekiz. O zaman şuradaki açımızın yetmiş iki olması gerekiyor ki birbirini yüz seksene tamamlıyordu. Bakın şurada vermiştik. yetmiş iki olacak, eşit böldüğüne göre otuz altı, otuz altı diyebiliriz. Küçük U kuralına göre de arkadaşlar şu iki açımızın toplamının yüz seksen yapması lazım. X artı otuz altı eşittir yüz seksen diyeceğiz. Buradan da x'imiz arkadaşlar yüz kırk dört çıkacak. Evet, ikinci soruda bakın kalem ucu kuralımız var. İkinci kuralımız. Kalem ucu kuralında üç açının toplamı üç yüz altmış derece oluyordu. O zaman üç açıyı toplayacak olursak arkadaşlar yüz kırk artı yüz otuz artı bir de x'imiz var. Eşittir üç yüz altmış diyeceğiz. Bu iki açının toplamı iki yüz yetmiş yapıyor. Artı x eşittir üç yüz altmış diyelim. iki yüz yetmişe diğer tarafa eksi olarak attığımız zaman arkadaşlar x açımız buradan doksan derece gelir diyebiliriz. Evet, üçüncü soruya baktığımızda hem kalem ucu kuralı var bakın büyük şekle baktığınızda, hem de alt tarafta bakın bir U kuralımız var gördüğünüz gibi. Şimdi iki kuralı da burada kullanalım arkadaşlar. Önce U kuralına baktığım zaman karşı açılar birbirini yüz seksene tamamladığı için buradaki açımız seksen derecedir diyebiliriz. Kalem ucu kuralına göre arkadaşlar üç köşenin toplamı, şuradaki arkadaşlar üç köşenin toplamı üç yüz altmış olacaktı. O zaman açılarımızı yazacak olursak yüz artı yüz otuz artı arkadaşlar alttaki köşemiz seksen artı x eşittir üç yüz altmış diyeceğiz. Hemen şurayı bakın toplayacak olursak yüz, iki yüz ne yapıyor? üç yüz on yapıyor arkadaşlar. üç yüz altmış eşitledik. X'imiz buradan ne geldi? elli derece geldi diyebiliriz.
Evet, diğer sayfadan devam edelim arkadaşlar. Dördüncü örneğimizle devam edelim. Arkadaşlar dördüncü örneğe bakarsanız bir Z kuralı, bir de arkadaşlar U kuralını görürsünüz. Bakın hemen eğer görmekte zorlanan arkadaşlarımız varsa kırmızıyla göstermiş olduğum arkadaşlar kural Z kuralı. Bir de bakın şurada bir U kuralımız var. Önce Z kuralını kullanalım arkadaşlar. Z kuralında hatırlayalım hemen. Z kuralının şu içindeki açılar birbirine eşit oluyordu arkadaşlar. Yani burası alfa ise burası da alfa oluyordu. O zaman bizim buradaki köşemiz bakın elli derece ise buradaki köşemiz de elli derecedir. Eşit böldüğüne göre biz bunu yirmi beş yirmi beş ayırabiliriz. E, U kuralımız var. U kuralında da karşılıklı açıların toplamı yüz seksen oluyordu. O zaman x ile yirmi beşin toplamını yüz seksene eşitlersek yirmi beşi bu tarafa eksi yirmi beş olarak attığımız zaman x'imiz ne olur arkadaşlar? yüz elli beş derece olur diyebiliriz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Beşinci soruda bakın direkt M kuralımız var. Evet, M kuralımız unutan arkadaşlar için hemen şöyle hatırlatalım. Ne demiştik arkadaşlar? Evet, şu üstteki alttaki iki açının toplamı ortadaki açıyı veriyordu. Yani şurası A artı B oluyordu. O zaman arkadaşlar bakın buradaki x artı on ile buradaki iki x artı beşi topladığım zaman buradaki doksan dereceyi vermiş olacak bize. O zaman toplayalım arkadaşlar. X artı on artı iki x artı beş eşittir. Ne diyoruz? doksan diyoruz. Bakın x'leri kendi arasında topladım. üç x. on ile beşi topladım. on beş eşittir doksan diyelim. Buradan üç x'imiz yetmiş beş, x'imiz arkadaşlar yirmi beş çıkmış olur. Evet, altıncı soruya geldik arkadaşlar. altıncı soruda hangi kural var diye dikkatli bakacak olursak arkadaşlar. Bir kere şurada bakın M kuralını görmeniz lazım. Kırmızıyla üzerinden geçtim. Bu bir. İkincisi arkadaşlar burada bakın geniş Z kuralımız var. Onu da şöyle siyahla göstermiş olayım. Evet, önce Z kuralını kullanacak olursam bakın şu köşe yüz ise bu köşemin de yüz olması lazım. Eşit böldüğü için elli elli ayırmış oluyorum. Daha sonra M kuralını kullanacağım. M kuralında ortadaki x açısı diğer iki köşedeki açının toplamıydı. Yani otuz beş artı elli arkadaşlar. X'imiz buradan ne yapacak? seksen beş yapacak diyebiliriz. Evet, geldik arkadaşlar yedinci örneğimize. Burada da bakın soruya bakar bakmaz direkt bir kural görebiliyoruz. Zikzak kuralı demiştik arkadaşlar buna. Ne demiştik zikzak kuralında? Açıların yönlerini tayin ediyoruz. Bakın burada otuz altı sola bakıyor. seksen derecemiz sola bakıyor ve yirmi dört derecemiz sola bakıyor. Buradaki doksan derecemiz sağa bakıyor ve X de arkadaşlar sağa bakıyor. Sola bakanları kendi arasında, sağa bakanları kendi arasında arkadaşlar toplayacağız. Sola bakanları toplayacak olursam otuz altı artı seksen artı yirmi dört, sağa bakanlar da arkadaşlar doksan artı X olmuş olacak. Hemen bakın şuradaki üç sayıyı toplayalım. otuz altı yirmi dört daha altmış, seksen de burada yüz kırk yapar. doksan artı x eşittir diyelim. doksanı buraya arkadaşlar eksi olarak attığım zaman x buradan elli derece gelmiş olur. Evet arkadaşlar, karşımızda yeni nesil tadında bir soru var. Kolay bir soru çünkü soruya baktığımız zaman hangi kuralın olduğunu direkt yine burada görebiliriz arkadaşlar. Bakın burada yukarıdaki ekranda bir hissenin borsadaki grafiği verilmiş. Buna göre x açısı nedir diye sorulmuş. Arkadaşlar şu iki çizgi, ekranın şu iki çizgisi birbirine paralel olduğu için, arada kırık çizgiler olduğu için arkadaşlar biz buna ne diyeceğiz? Zikzak kuralı diyeceğiz. Zikzak kuralında bakın kırk derecemiz yukarı bakıyor. altmış derecemiz yukarı bakıyor ve şuradaki arkadaşlar açımız yukarı bakıyor. Aşağı bakan açılarımız burası, burası ve burası arkadaşlar. Ve şu iki açı birbirine eşit verildiği için buraları biz A A gibi bir isimlendirmeyle işlem yapabiliriz. Şimdi yukarı bakanları kendi arasında toplayacak olursam arkadaşlar kırk artı altmış artı A eşittir diyelim bakın. Aşağı bakanları kendi arasında toplayacak olursam A artı X artı kırk beş diyeceğiz arkadaşlar. Evet, şöyle yaklaştırmış oldum biraz da. A'lar burada bakın birbirini götürecek. Şurası yüz yaptı arkadaşlar. Eşittir X artı kırk beş. X'imiz buradan ne gelecek? Bakın kırk beşi buraya attığım zaman eksi olarak geçerse elli beş gelmiş olacak. Evet arkadaşlar, geldik dokuzuncu soruya. dokuzuncu sorumuz arkadaşlar iki bin yirmi üç T Y T'de çıkan bir soruya çok benziyor aslında. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan dikdörtgen şeklindeki karton şekil ikideki gibi katlanıyor. Buna göre x açısı kaç derecedir demiş. Arkadaşlar katlama sorularını ileriki derslerde detaylı bir şekilde anlatacağız. Katlama soruları nasıl çözülür? Hangi detaylar var? Onları, e, anlatacağız arkadaşlar. Ama burada basit bir katlama sorusu var. Burada sadece şuna dikkat edelim. Arkadaşlar dikdörtgen şeklindeki bir kağıdın bakın bu köşesi doksan derecedir. Bunu katladığım zaman buradaki doksan bakın şuraya gelmiş oluyor.
E burada aynı zamanda bir de bakın M kuralımız oluştu. Hemen M'yi de göstermiş olalım. E M kuralımız neydi? Üstteki ve alttaki köşe ortadaki açıyı verecek. O zaman arkadaşlar doksan eşittir yirmi sekiz artı x diyebiliriz. E yirmi sekizi bu tarafa eksi olarak geçirirsek arkadaşlar doksan eksi yirmi sekizden altmış iki yapacak cevabımız. Evet arkadaşlar, buradan devam edelim. Ne yaptık? dokuz tane soru çözdük arkadaşlar kurallarla ilgili. Diğer sayfadan devam edelim. Evet, onuncu sorudayız. Evet, bu sayfaya dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi daha önceki sorularda, yani ilk dokuz örnekte direkt sorularda Z kuralı, U kuralı ya da M kuralı vardı. Ama bakın onuncu soruya baktığınızda verdiğimiz kurallardan herhangi birini şu an için olmadığını göreceğiz. İşte böyle sorularda ne demiştik notumuzda? Ekstra bir paralel çizerek kendimiz kural oluşturacağız. Arkadaşlar bu kendimizin çizeceği paralellerin de püf noktası genelde şudur. Bakın kırılma noktası dediğimiz şu sivri noktalardan paralel çizebilirsiniz. Şimdi ben bu A noktasından sağa doğru bir paralel çiziyorum. Sola doğru da çizebilirdim arkadaşlar. Hiç fark etmez. Sağa doğru paralel çizdiğim zaman bakın şurada bir U kuralı oluştu gördüğünüz gibi. Bir de büyük U kuralımız var arkadaşlar bakın. Burada büyük bir U kuralımız oluştu. Yani bir çizgi çekerek iki tane kural oluşturduk ve o iki kuralı kullanarak arkadaşlar ne yapacağız? X'i bulmaya çalışacağız. Evet bakın U kuralında ne demiştik? Karşılıklı açıların toplamı yüz seksen olacak. Benim bu köşem yüz beş ise arkadaşlar bu alttaki köşem komple yetmiş beş olmalı. Nereden biliyorum? yüz seksenden yüz beş çıkarıyorum arkadaşlar. yetmiş beş buluyorum. E bana kırk dereceyi verdiğine göre burada bir otuz beş derecem kalmış olacak. Küçük U'ya baktığım zaman arkadaşlar burada da şu iki açının toplamı yine ne olacak? yüz seksen olacak. O zaman yüz seksenden otuz beşi çıkararak ben yine ne yapacağım? X'i bulmuş olacağım. O zaman X'imiz buradan ne gelecek arkadaşlar? yüz kırk beş gelmiş olacak. Evet, on birinci soruya geldiğimiz zaman arkadaşlar bakın burada da soruya baktığınızda ilk etapta bir kural göremiyorsunuz. Ama ne yapacağız? Alttaki kırılma noktasından bir paralel çizeceğiz. Sağa, sola ya da her iki tarafa çizebilirsiniz. Hiç önemli değil arkadaşlar. Ben B noktasından sağ tarafa sadece çizmiş olayım. Bakın sağ tarafa çizdiğim zaman ne oluyor arkadaşlar? Hemen şurada göstermiş olalım. Bakın bir tane U kuralımız oluştu. Aynı zamanda bir de arkadaşlar ne oluştu bakın. Şurada bir Z kuralımız oluştu. Geniş Z dediğimiz arkadaşlar bir kural oluştu. O zaman öncelikle U kuralını kullanarak ne yapalım arkadaşlar? Sorumuzu çözmeye başlayalım. yüz yirmi derece ise bakın şuradaki açımız altmış derecedir. Çünkü birbirini yüz seksene tamamlıyordu.
Z kuralına göre benim bu köşem yüz on ise arkadaşlar bu köşemin de yüz on olması lazım. O zaman x artı altmışı ne yapıyoruz? yüz ona eşitliyoruz. X'imiz buradan elli gelmiş oluyor arkadaşlar. Evet, geldik on ikinci soruya. Arkadaşlar on ikinci soruda da yine bakın baktığınızda Z kuralı, U kuralı ya da M kuralını direkt göremiyorsunuz. Ne yapıyoruz? Buradaki kırılma noktamız bakın A noktası. A noktasından paralel çiziyoruz. Burada arkadaşlar soldan çizdim. Dediğim gibi her iki tarafa uzatabilirsiniz. Sadece sağa çizebilirsiniz. Sadece sola çizebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ben burada arkadaşlar her iki tarafa da çizdim ve şuradaki bakın soldaki U kuralını göstermek istiyorum size. Bu iki açının toplamı yüz seksen olacak. Dolayısıyla burası direkt seksendir diyebiliriz. Aynı zamanda arkadaşlar şöyle yeşil kullanayım bu sefer. Bakın şurada yeşille geçtiğim yere dikkat edin arkadaşlar. Burada bir Z kuralımız var, görüyor muyuz? Z kuralında alttaki köşe yüz yirmi, bakın şurası. O zaman şurasının da arkadaşlar yüz yirmi yapması lazım. sekseni biz bulmuştuk. O zaman buraya bir kırk derece kalıyor. Eşit verdiği için arkadaşlar burası da kırk derece oluyor. O zaman bakın bizim çizmiş olduğumuz doğrusalda tamamı yüz seksen derece oluyordu bakın doğru açıdan. seksenimiz var. seksen de buradan geldi. yüz altmış. O zaman buraya arkadaşlar yirmi kaldı. Buradaki U kuralından arkadaşlar toplamlarını yüz seksen yapacak olursam x'imiz yüz altmış olur diyebiliriz. Evet, geldik arkadaşlar on üçüncü soruya. Evet, ekstra paraleller çizerek ne yapıyoruz? Sorularımızı çözüyoruz arkadaşlar. Bakın on üçüncü soruda da yine soruya ilk baktığınızda herhangi bir kural görmüyorsunuz ama E noktasından bakın sola doğru bir paralel çizdiğiniz zaman sol tarafta güzel bir M kuralı oluştu bakın. Gördüğünüz gibi üstteki köşe kırk, ortadaki doksan ise arkadaşlar benim bu alttaki köşem elli derece olmalı. Çünkü soldaki şey, üstteki ve alttaki köşeler ortadaki açıyı veriyordu arkadaşlar bize. Bir de bakın şurada hemen yine siyahla göstermiş olalım. Şurada bakın tersten bir Z kuralımız var. Evet, tersten bir Z kuralımız var. Benim bu köşem yüz beş ise bu köşemde arkadaşlar yüz beş olacak. O zaman x artı elliyi ne yapıyoruz? yüz beşe eşitliyoruz. X'imiz buradan ne geliyor? elli beş geliyor diyebiliriz. Evet, geldik arkadaşlar on dördüncü soruya. Evet, burada bakın yeni nesil bir sorumuz var. on dördüncü sorumuz. A, B ve D E yolları birbirine paralel olan bir yarış pistinde B ve C noktalarındaki virajların açıları sırasıyla yüz altmış ve doksan derecedir. Buna göre D köşesindeki virajın açısı kaç derecedir diye soruyor. Arkadaşlar böyle sorularda ki birçok kitapta göreceksiniz bu yol sorularını.
Bu tarz soruları direkt tek çizgi olarak gösterirseniz eğer sizin açınızdan daha kolay olur. Yani ben buradaki A B yolunu direkt şöyle bir çizgi üzerinde göstermiş olayım. B C yolu, C D yolu ve D E yolu. Bakın soru bildiğimiz formata dönüyor. Şurası A, şurası B, şurası C, şurası D, şurası da E olsun arkadaşlar. B köşesindeki açımız yüz altmış dereceydi. C köşesindeki açımız doksan dereceydi. D köşesindeki açımız da X'ti arkadaşlar ve bizden bu X açısını istiyordu. Evet, bakın soruyu bu hale getirirseniz bu yol sorularında işiniz biraz daha kolaylaşır. Görmeniz biraz daha kolaylaşır arkadaşlar. Şimdi biz bu soruda X'i bulmak için şu A B'yi arkadaşlar sağa doğru uzatıyoruz. Şurası bakın doğrusallıktan dolayı yirmi derece olacak. yüz seksen eşitledim arkadaşlar. Bakın M kuralı oluştu burada gördüğünüz gibi. M kuralında üstteki köşeyle alttaki köşe ortadakini verecekti. O zaman yirmi artı x eşittir doksan dersek arkadaşlar x'imiz buradan yetmiş derece gelmiş olacak. Evet, geldik başka bir yeni nesil soruya. Şekilde verilen şezlongun destek çubuğu yer ile yetmiş beş derecelik açı yapmaktadır. Buna göre x açısı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bu soruyu da yine az önceki gibi kendimiz çizgiler çekerek normal bir soru formatına döndürmeye çalışalım. Bakın şezlongumuzun şuradaki çizgisi şu olsun arkadaşlar. Şu sırt yaslama kısmı arkadaşlar şurası olsun. Bir de arkadaki çubuğumuz var arkadaşlar. O da şu olsun. Şurası da yerimiz olsun arkadaşlar. Şurası yerimiz olsun. Evet, şezlongumuzun ayakları var arkadaşlar burada. Şimdi bize verilenler arkadaşlar bu çubuğun yeriyle yetmiş beş derece yaptığı. Aynı zamanda bakın sırt yaslama kısmıyla oturma kısmı yüz yirmi beş derecelik açı yapıyor. Şurası yüz yirmi beş derece. Bizden de arkadaşlar şuradaki x açısı isteniyor. Şimdi biz bu soruyu yine kural oluşturarak çözeceğiz ve diyeceğiz ki arkadaşlar şurada bakın bir kırılma noktası var. Biz buradan sağa doğru bir paralel çizersek, bakın bir daha söylüyorum. Sola doğru çizebiliriz, sağa doğru çizebiliriz, iki tarafa da çizebiliriz, hiç fark etmez. Ben bu soruda sadece sağa çizmeyi tercih ettim. Burada bakın sağa çizerek şurada bir Z kuralı oluşturuyorum. Ters Z kuralı. Şurası yetmiş beş derece olur. Bir de bakın şurada geniş Z kuralı oluştu. Bu köşe yüz yirmi beş derece ise bu köşede yüz yirmi beş derece olacak. O zaman yetmiş beş artı x eşittir yüz yirmi beş derece. X'imiz buradan arkadaşlar ne olacak? elli beş derece, pardon arkadaşlar elli derece olacak.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Son sayfamızdayız. Bu sayfayı da çözerek dersimizi bitireceğiz. Evet arkadaşlar, bu sayfada yeni nesil sorularımız var yine bakın. on altıncı sorumuz güzel bir soru. Aşağıdaki şekilde aynı renkli doğru parçaları birbirine paralel olarak verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangileri doğrudur? Evet, tam böyle Ö S Y M tadında arkadaşlar. Ö S Y M'nin sorulabileceği soru tiplerinden bir tanesi. Şimdi arkadaşlar bakın burada aynı renkli çubuklar birbirine paralel olduğuna göre önce şu sarı olan çubuklara dikkat edelim arkadaşlar. Evet, şöyle göstermiş olalım bakın. Şu sarı çubuklar bize U kuralını hatırlatıyor. Yani buradaki Z ve A açıları arkadaşlar karşı durumlu açılardır. Yani A artı Z'miz arkadaşlar yüz seksen derecedir. Bu bilgi olarak bir dursun arkadaşlar. Daha sonrasında bakın yeşiller birbirine paralel, alttaki pembeler birbirine paralel. O zaman ben şu yeşili arkadaşlar gelip buraya monte edip alttaki pembeyi de buraya monte edebilirim. O zaman şu C açısı arkadaşlar buraya gelmiş olur. Evet bakın şunu şuraya, şunu da şuraya almış oldum. O zaman burada X ile C'nin toplamının da arkadaşlar yüz seksen olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Aynı şekilde bakın B ve Y açıları da birbirine nedir? Eşittir diyebiliriz. Evet. Şimdi arkadaşlar öncüllere bakalım. Z artı C eşittir B'dir demiş arkadaşlar. Şimdi Z artı C dediğimiz zaman arkadaşlar, evet Z bakın şurada, C açımız burada. Bu ikisinin toplamı bize B'yi verecekmiş. Acaba doğru mu? Şimdi hemen şöyle yapalım. Arkadaşlar ben şunu şöyle uzattığım zaman şuradaki Z açısı şuraya gelir, yöndeş açılardan birbirine eşittir. Bakın Z ile C'nin toplamı ortadaki B'yi verir. M kuralından bunun doğru olduğunu söyleyebiliriz. X artı Y artı A, X artı Y artı A üç yüz altmış derecedir demiş. Buna da bakalım arkadaşlar. Bu Z'nin olduğu köşeyi sola doğru uzattığım zaman bakın şuradaki A açısı şuradaki açıya eşittir. Yöndeş açılardır. Aynı zamanda A ile Z'nin zaten toplamının yüz seksen olduğunu biliyorduk. Dolayısıyla burası Z ise buranın A olduğunu oradan da yakalayabiliriz. Burada bakın kalem ucu kuralı oluştu. A açısı, Y açısı ve X açısı üç yüz altmış derece olur. X, Y ve A'nın toplamı üç yüz altmış derecedir. O da doğru arkadaşlar. X ile C'nin toplamı A ile Z'nin toplamına eşittir demiş. Arkadaşlar X ile C'nin toplamının yüz seksen olduğunu, A ile Z'nin toplamının da yüz seksen olduğunu bakın buralarda vermiştik. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de burada doğru olmuş olur diyebiliriz arkadaşlar.
Evet, geldik on yedinci soruya. on yedinci soruda arkadaşlar bize öncelikle bir bilgi vermiş. Demiş ki bir ışının aynaya gelme açısı ile yansıma açısı aynıdır. Bakın şekilde de göstermiş. Gelme açısıyla arkadaşlar yansıma açısı aynı olarak verilmiş. Aşağıda birbirine paralel konumda bir ve iki nolu aynalar verilmiştir. A noktasından bir nolu aynaya gelen ışın kırk derecelik açı yaptığına göre x açısı kaç derecedir? Evet arkadaşlar, yukarıdaki bilgiyi kullanacak olursak bakın A'dan gelen ışın kırk derecelik açı yapıyorsa yansıdığında da arkadaşlar kırk derecelik açıyla yansıyacak. Dolayısıyla burası kırk derecedir diyebiliriz. O zaman arkadaşlar bakın şurada bir Z kuralı oluşuyor, görüyor musunuz? Yani burası kırk derece ise burası da ne olacak? kırk derece olacak diyebiliriz. O zaman buradaki ışık ikinci aynaya kırk dereceyle geliyorsa bakın yansıması da kırk dereceyle olacak. O zaman doğrusallıktan dolayı yüz seksen derece olacağına göre x artı seksen eşittir yüz seksen diyebiliriz. X'imiz buradan arkadaşlar yüz derece gelmiş olur. Evet, geldik arkadaşlar on sekizinci sorumuza. Masaüstü lambanın A B çubuğu masaya paralel konumda iken şekil ikideki gibi A C kenarıyla doksan derecelik açı yapacak şekilde A noktasından bükülüyor. Buna göre A B çubuğu kaç derece bükülmüştür diye soruyor arkadaşlar. Şimdi burada C köşesindeki açımız zaten yüz derece. Diğer açımız yüz on derece. <clears throat> A B çubuğunun arkadaşlar eski konumunu şöyle çizecek olsam bize kaç dereceyle büküldüğünü soruyor. Yani aslında buradaki x açısını soruyor. Bakın ben A B'yi eski konumuna getirdiğim zaman kalem ucu kuralı oluştu. Kalem ucu kuralına göre üç köşenin toplamı üç yüz altmış derece olacaktı. Bakın burası da x artı doksan olmuş oldu bu arada. E bu üç açının toplamını üç yüz altmışa eşitleyecek olursak hemen yazalım. X artı doksan artı yüz artı yüz on eşittir arkadaşlar üç yüz altmış. Şuradaki üç açıyı topladığım zaman iki yüz, üç yüz yapıyor. Evet, x'imiz de buradan ne gelecek? altmış derece gelecek diyebiliriz. Evet, geldik on dokuzuncu ve son soruya arkadaşlar. Burada yine bakın genelde sorulabilecek sorulardan bir tanesi örnek olarak verilmiş. Dikdörtgen şeklinden karton işaretli yerlerden kesiliyor. Ayrılan parçalarda oluşan açılar şekil ikide verildiğine göre x açısı kaç derecedir diye söylemiş. Arkadaşlar dikkat ederseniz bakın kesilmeden önce şuradaki açının elli derece olduğunu görüyoruz. Şuradaki açının yüz beş olduğunu görüyoruz. Şuradaki açının doksan olduğunu görüyoruz. Şurası da bakın x açısı.
Evet, tanıdık gelmiştir arkadaşlar. Burada bir zikzak kuralı var. Zikzak kuralında ne yapıyorduk? Açıların yönlerine bakıyorduk arkadaşlar. Bakın x'imiz burada şey elli derecemiz pardon aşağı bakıyor. yüz beş yukarı bakıyor. doksan aşağı bakıyor. X'imiz yine yukarı bakıyor. Evet, aşağı bakanları kendi arasında toplarsak arkadaşlar elli artı doksan eşittir diyeceğiz. Yukarı bakanları kendi arasında toplarsak yüz beş artı x diyeceğiz. Evet, bakın şu x'i yüz kırk yapıyor. yüz beşi bu tarafa eksi olarak atarsam arkadaşlar otuz beş derece bulmuş oluruz x'imizi. Evet arkadaşlar, ikinci dersimiz de burada bitmiş oluyor. Bundan sonrasında bu öğrendiklerimizi e, kavrayabileceğiniz bir testimiz var. Bir sonraki de dersimizde de o testi çözerek konuyu iyice pekiştirmiş olacağız. Hepinize tekrar kolay gelsin diyorum. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.